Şöyle bir durum var. Ya işte niye bu kadar reddiye? Niye reddiye? Ya belki sen çok her şeye vakıfsın. Sen bir süzgeçten geçirirsin onun söylediği yanlışlara, belki efendim az hasarla atlatırsın da senin yanında yakınında olan insanlar bundan etkilenebilir. Onu da geçtim. Belki yıllar sonra senin çocuğun denk gelecek o videoya. Senin çocuğun, yani senin soyundan gelen biri de etkilenebilir, Allah muhafaza.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu tehlike değil mi? Tehlike. O zaman ya bırak, bir alim eğer bir şeye şerh düşüyorsa önce bir iyice bir anla, bir hıfzet bakalım ne diyor. Yani neden böyle bir öne atılıyor da uyarıda bulunuyor? Neden bir durun, bu sözlerde sıkıntı var, bu sözlerde problem var diyor. Ya bu sizin aslında konfor alanınızın dışına çıkmanız demektir, değil mi?
Doğru, kesinlikle.
Yani herkes aman Ahmet Hocam çok tatlısınız, çok şekersiniz, çok bayılıyoruz sohbetine derken bir anda bir grup ya bir dakika bizim söylemimize karşı geliyor vesaire demeye başlıyor. Siz istemez misiniz herkes tasvip etsin?
Saldırmaya başlıyor.
Niye insan durduk yere karşıt birini oluşturmaya çalışsın ki? Ne gereği var, ne ihtiyacı var? Bunu anlamıyor. Yani elinizi taşın altına sokuyorsunuz ama bunu bazıları başka türlü yorumlamaya kalkıyor. Ya Ahmet Şimşirgil Hoca, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi, bunlar eğer bir şey söylüyorsa sizin hayrınız için. Başkası için değil yani.
Kesinlikle öyle. Valla çok önemli onlar. Yani bir ay sonra Ahmet Şimşirgil Hoca da reddiye yaptığımız ve başkaları da ölebilir.
Evet.
Ama videoları tabii 10 yıllarca izlenecek.
Değil mi?
Onun videosu da izlenecek, ona reddiye yapanın da izlenecek.
Evet.
Reddiyeler olmasa onlar doğru diye izlenecek ve dediğiniz gibi çoluğumuz, çocuğumuz, milletimiz bunlardan etkilenecek. Kimse bir şey diyememiş diyecekler.
Tabii.
Doğru diye din gibi okuyacaklar, söyleyecekler. Onun için söylediğiniz nokta gerçekten çok önemli. Mutlak yapılması lazım.